Bunlarda kesinlikle bir şey var gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir parçayı aldım ve gözünüzün önünde yiyorum abi. Ne lan bu, Dark Web'ten geldi diye mi? Bakın. Üzerine sürdüm, görüyorsunuz. Merhaba O S F C ailesi arkadaşlar, bu gece saat gecenin üçünde gerçekten inanamayacağınız bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz çocukken Kinder sürpriz yumurtalar açardık. Böyle etrafı çikolata kaplıydı ve içinden çok tatlı oyuncaklar çıkıyordu. Ama bu Kinder sürpriz yumurtalar geçtiğimiz günlerde yasaklandı. Çünkü bu sürpriz yumurtaların salmonella mıydı neydi lan? Salmonella isimli bir virüs yaydığı söyleniyor. Tabii ki bu hala kanıtlanmadı. Belki gerçek değildir, bilemiyorum. Ve artık hiçbir yerde satılmıyor. Ama ben geçen gece Dark Web'de gezerken Kinder sürpriz yumurtaların satışa çıktığını gördüm. Dark Web'de birileri dünyada kalan son Kinder sürpriz yumurtalarını toplamış ve satışa çıkarmış. Ve ben de bakın burada gördüğünüz gibi hemen satın aldım. Bakın görüyorsunuz Kinder sürpriz yumurta üç tane var içinde. Sizinle beraber inceleyeceğiz. Hatta bu çikolatayı yiyeceğim ve bakalım içinden nasıl oyuncak çıkacak. Dark Web'de bir yorumda bu yumurtadan garip oyuncaklar çıktığını da gördüm. Bakalım bunu da görmüş olacağız. Video gelecek alt taraftan bir like atmayı unutmayın. Sürekli on bin like hızı bekliyorum. Bu tarz videonun devamı için ve kanalıma ilgili da mutlaka abone olun. Bildirimleri açın, ailemizi iyice büyütelim. Eğer abone değilsen mutlaka abone olup bildirimleri aç ki ben video attığımda sana bildirim gelsin. Videonun sonunda da güzel bir çıkacak. Hemen yorum atıp siz de bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Masama geçtim ve arkadaşlar elimde şu an görüyorsunuz Kinder sürpriz yumurta var. İçinde üç tane yumurta olduğunu görerek aldım yani. İçinden üç tane yumurta çıkması gerekiyor. Ama bilmiyorum çıkar mı? Kutusu doğru ama içinde ne var ben de bilmiyorum. Daha açmadım. Hani her yerde yasaklandı ve kaldırıldığı için bulmak imkansız gibi bir şey ama ben Dark Web'ten sizin için aldım. Umarım da içinden Kinder sürpriz yumurta çıkar. Gerçek Kinder sürpriz yumurta. Şimdi kutusunu açıyorum arkadaşlar. Ben de ilk kez açacağım diyebilirim. Şöyle yırtarak açıyorum abi. Hazır mısınız? Abi açıyorum. Açtım. Bir dakika, üç tane var. Evet, üç tane yumurta var şu an. Çıkarıyorum. Abi! Gerçekten de Kinder sürpriz yumurta var burada, görüyor musunuz? Kinder Surprise yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani Kinder sürpriz, yani bilmeyen yoktur. Abi küçükken bunlardan yediğimi aslında hiç hatırlamıyorum. Bunların farklı versiyonlarını yiyordum. Galiba bunlar pahalıydı, bilmiyorum. Şimdi bunları deneyeceğim abi. Diğer ikisine de bakalım. Diğer ikisini de çıkardım. Biraz böyle ezilmiş gibiler ama çünkü kargo ile geldiler arkadaşlar. Hem de Dark Web'ten. O yüzden böyle biraz ezilmiş, büzülmüş olmaları aslında normal. Kutuda da kut, kutuda bir gariplik var. Görüyor musunuz?
Garip bir kokusu var ve kutunun içinde böyle siyahlıklar falan, böyle izler var. Niye böyle lan? İlginç. Sizce bir olay var mı arkadaşlar? Bu arada sizler ne düşünüyorsunuz bu Kinder sürpriz yumurtalar hakkında, yasaklanmaları hakkında yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir tanesiyle başlıyorum abi. Bunu açacağım ve çikolatasını da yiyeceğim. Oyuncağına da bakacağız arkadaşlar. Böyle açıyorum. Evet. Gerçekten de çikolatalı yumurta çıkıyor abi. Şöyle açmaya başladım. Yalnız bir garip duruyor lan. Abi bunun tarihi falan geçmiş olabilir mi? Çok garip. Garip duruyor ve kırık. Diğer parçası da yok abi, bu ne? Kinder sürpriz yumurtalar ama bak kamera odaklarsa göreceksiniz. Böyle garip yumurtalar abi. Çikolatası falan çok değişik. Direkt elime bulaştı. Biraz bozuk ya, değişik, bilmiyorum. Bunlarda kesinlikle bir şey var gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir parçayı aldım ve gözünüzün önünde yiyorum abi. Yani normal. Normal çikolatalı şey yani. Yani çikolata, yumurta, çikolata arkadaşlar yani tadında bir gariplik görmüyorum. Bakın yemeye devam ediyorum sizin için. Sizin için böyle riskler alıyorum arkadaşlar. Sizler tabii ki böyle riskler almayın. Yani bilmiyorum bunlarda gerçekten virüs var mıdır daha belli değil. Ama tabii ki siz kesinlikle böyle yasak olan şeylere falan dokunmayın arkadaşlar. Uzak durun yasak olan şeylerden. Şimdi bunu da yiyorum sizler için arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı unutmayın. Bunu da yedim. Evet. Ve burada böyle sarı bir kutu var arkadaşlar. Bunları da hatırlıyorsunuzdur. İçinden oyuncak çıkacak şimdi. Hemen açıyorum abi. Niye açılmıyor lan? Kıracağım abi yanlışlıkla. Evet, oyuncağımız çıktı. Bir tane oyuncak araba tarzı bir oyuncak çıktı sanırım. Oyuncak araba tarzı bir oyuncak, evet. Burada bir de kağıdı var arkadaşlar. Kağıdını da açalım. Burada da galiba nasıl yapıldığını öğretiyordu bize. Evet. Nasıl yapıldığını burada öğretiyor arkadaşlar. Oyuncağın çok bakmaya gerek yok. Şimdi oyuncağımız burada arkadaşlar. Oyuncağı da yaptım arkadaşlar. Böyle tatlı bir spor araba <laughs> oyuncağım oldu. Kenara koydum ve şimdi diğer iki sürpriz yumurtayı da açıp aynı şekilde oyuncaklarına bakacağım arkadaşlar. Belki bunların çikolatalarını yemem abi. Şimdi açıyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Yine açıyorum. Bakalım bu yumurta da diğeri gibi mi? Yani bu sefer daha düzgün çıktı ama yine ezik büzük arkadaşlar. Yani o hep olan bir şeydi herhalde. Şöyle ortadan açabilir miyim? Yumurta gibi kırdım. Adı üstünde yumurta. Süper şaka. <laughs> Evet, burada yine oyuncağı çıktı arkadaşlar. Şöyle çikolatası da burada. Şimdi bakalım buradan oyuncak olarak ne çıkacak? Açalım. Oo, daha ilginç bir oyuncak çıkıyor. Bu nasıl bir şeymiş? Bu ne be? Ne olduğunu tam anlamadım. Bir dakika. Ee, kağıdına bakmam gerekiyor. Ayrı bir kağıt çıktı burada. Bu ne lan? Not falan olmasın? Yo. Bir uyarı çıktı arkadaşlar ama diğerlerinde niye yoktu bilmiyorum. Gözleri veya yüzü hedef almayınız, yaralanma riski. Oğlum silah mı çıktı? Ne çıktı? Niye böyle bir uyarı var? Bir dakika. Böyle tatlı bir de sticker tarzı bir şey çıktı. <laughs> Böyle bir oyuncağı çıktı arkadaşlar bunun da. Bakın böyle fırlatıyormuşuz. Deneyelim.
Bilgisayarın ekrana geldi, evet. Böyle ilginç bir oyuncak çıktı buradan da. Şimdi sırada son Kinder sürpriz yumurta var. Şimdi bunu da açıyorum. Abi şu ana kadar yani aşırı garip şeyler olmadı ama yani yumurtalarda bir gariplik var gibi arkadaşlar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Üçüncü yumurtayı da bu şekilde açıyorum abi. O bu bayağı kırık yalnız lan, dur. Oo, etrafa dağıldı, bir dakika. Bakın şöyle göstereyim, bu bayağı kırık çıktı arkadaşlar. Buralar her yer çikolata oldu şu an. Direkt oyuncağını açıyorum abi. Her yer çikolata oldu. Son oyuncağı da açıyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Bakalım buradan ne çıkacak. Umarım güzel bir oyuncak çıkar. Diğerleri yani araba güzeldi ama diğerini pek anlamadığım için o kadar beğenmemiştim. Üçüncüyü açamıyorum lan. Niye böyle? Abi yumurta da bir garip çıkmıştı. Böyle her yeri kırıktı bu sefer. Bakalım bundan. Lan bu ne? Bir dakika, bir oyuncak var ama üzerinde bir sıvı var. Bu ne lan? Kan gibi abi. Ne lan bu? Dark Web'den geldi diye mi? Bakın üzerine sürdüm, görüyorsunuz. Abi şu an aklımı kaybedeceğim. Dark Web'den geldiği için böyle sanırım abi. Görüyorsunuz, çok korkunç lan bu. Bir dakika. Şöyle çıkardım. Buldozer çıktı abi de. Abi görüyor musunuz? Üstünde garip bir şey var böyle kara, böyle bir sıvı gibi. Umarım kan değildir abi. Umarım gerçek kan falan değildir bu. İyice ürkmeye başladım abi. Çikolataları da yedim abi. Umarım zehirlenmem yani. Umarım ben de o virüsü kapmam. Böyle bir oyuncak oldu arkadaşlar. Bir kepçe ama yani <laughs> bununla oynayabilir miyim bilmiyorum. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Oyuncaklar ve çikolatalar bu kadar. Bakın çikolatalar da hala burada duruyor. Bir tanesini yemiştim videonun başında. Sizce bu Kinder sürpriz yumurtalar gerçekten tehlikeli mi arkadaşlar? Bilmiyorum. En son de garip bir sıvı çıktı. Ama onun dışında çikolatalarda bir şey fark etmedim. Umarım virüs kapmamışımdır arkadaşlar. Sizin için virüs de kaparım yani, sıkıntı yok. Ama bu oyuncağın üzerindeki böyle kan gibi olan şey beni gerçekten ürküttü arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara mutlaka yazın. Videomun sonuna kadar bunu şaşan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonunda daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz olsa ve sizleri çok seviyorum. Bunu daha sonra unutmayın.